Sayın Bünyamin Atabaş hocamız var. Kendilerini kürsüye arz ediyorum. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri bu güzel Kur'an meclisinde bir araya toplayan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Onun Resulü, iki cihan serveri kainatın efendisine salat ve selam olsun. Saygıdeğer, uzaktan yakından teşrif eden, bu güzel günümüzde bizlerle birlikte olan saygıdeğer hocalarım, gönlü Kur'an aşkıyla, sevgisiyle, muhabbetiyle taşan Hazreti Allah, Hazreti Peygamber sevgisini gönlünde bir imanın gereği olarak taşıyan siz değerli kardeşlerim, sizler de uzaktan yakından hoş geldiniz, teşrif ettiniz. Müftülüğümüz adına, ilçe müftülüğümüz adına hepinize hoş geldiniz diyoruz, saygılar sunuyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Böyle güzel bir merasimde birlikteliğimizi ortaya koydunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bu sene Arsin Müftülüğümüzün Kur'an kurslarından yine çok güzel çiçekler açtı. İşte Çiçekli Kur'an kursumuzun icazet merasimindeyiz. yirmi altıncı dönem icazet merasimimiz ve yetmiş üç tane evladımız, talebemiz buradan bugün icazet alacaklar, mezun olacaklar. Bu büyük bir mutluluk, güzel bir mutluluk. Arsin Falkoz Kur'an kursumuz yine icazet merasimi yaptılar. altmış bir tane oradan da icazet alan evladımız mezun oldular. Yine bu sene çok güzel bir haber aldık. Çok güzel, mutlu Arsin'imiz olarak, Arsinli olarak veya Trabzonlu olarak ne derseniz mutlu, çok güzel bir haber aldık. Arsin Mustafa İmamoğlu Kur'an kursu öğrencimiz Fatih Polat, Türkiye birincisi hafızlık yarışmasında Türkiye birincisi seçildi. Bunlar tesadüfi, kolay başarılar değil. Bu evlatlarımıza bu hizmetler olmazsa, bu sizin desteğiniz olmazsa, bu alakanız olmazsa, bu Kur'an'a olan bağlılığınız, aşkınız, muhabbetiniz olmazsa burada bu merasimleri düzenlemek mümkün olmayacaktır. Bu başarıları elde etmek mümkün olmayacaktır. Bu Arsin'imiz Tarihinde kaç defa birincilik aldı ve en son bu senede yine hafızımız Türkiye birincisi seçildi değerli kardeşlerim. Bu bizim için büyük bir gurur verici bir tablodur. Bu tabloyu ortaya koyan başta Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar ediyoruz ve sizlere de bu, bu kurslarımıza, bu yavrularımıza olan desteğinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim inşallah bu desteğimiz sürdüğü müddetçe, bu bağlılığımız sürdüğü müddetçe inşallah bu yuvalarımızı, bu müesseselerimizi daha da geliştirerek, daha da güzelleştirerek, büyüterek, imkanlarımızı çoğaltarak inşallah daha nice güzel çiçekler açmaya, meyveler vermeye alışacağız. Onları Rabbimin izni ve inayetiyle göreceğiz inşallah. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, aziz misafirler, ben konuşmamı burada bitiriyorum çünkü çok değerli hocalarımız geldiler uzaktan yakından. Onlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Onların güzel vaaz-ı nasihatlerini dinlemek üzere, bülbül sesli Kur'an okuyan karilerimizi dinlemek üzere onlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Tekrar Rabbim bu cemiyetimizi hayırlı eylesin, bereketli kılsın. Nice nice daha cemiyetlerde, Kur'an meclislerinde bizleri bir ve beraber buluştursun inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Lillahil Fatiha.